Hani bazı havas kitaplarında yazar işte şu zikrin şöyle şöyle fazileti vardır, şöyle şöyle etkisi vardır diye. İnsanlar onlara bakarak o zikre karşı yönelirler ama ve lakin bu onları tevhid zikrinden uzak tutar. Sanki başka bir zikirde verilen etki daha büyük gibi. Ama ve lakin dediğimiz gibi tevhid zikrinin etkisi en büyüktür. Mizanda tevhid kelimesi tek başına mizanı doldurur. Mizana ağır basar. Yani kişinin hesap defterinde, o kefesinde, mizan kefesinde sağ tarafa konulduğu zaman o kefenin sadece La ilahe illallah zikri o ağır basar. Ki bir hadis-i şerifte La ilahe illallah zikrini, la'sını dört elif miktarı çekerek söylerse bir kişi dört bin büyük günahının affolacağını söylüyor Peygamber Efendimiz bizlere. Yani dört elif miktarı ne demek? La ilahe illallah dediği zaman bir kimse dört elif miktarıyla inanarak, kalpten gelerek dört bin büyük günahı affolunuyor o kimse. Şimdi böyle büyük bir zikir okuması yapabiliriz. Onun için bu sadece bundan ibaret değil. Tevhid zikrinin çok büyük fazileti var. Şu anda konumuz o olmadığı için girmiyoruz ama tevhid en hakiki, en doğru cümledir. O sebeple bir kişi tevhid zikrini okuya okuya en doğrulardan, en sadıklardan yazılır.